Kime sorsan söylermiş. Ha! Sezer Ala!
Efendim.
Hı? Sezer Ala?
Efendim.
Koca Ala?
Efendim.
Koca karı?
Efendim.
Doğru. Kime sorsak söylermiş, doğru. Geldim.
Sen de korkmuyorsun ben.
Estağfurullah canım, ne korkacaksın? Mübarek elinizi öpebilir miyiz?
Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Sen de sağ ol. Anam, halam, koca karı.
Tamam, tamam. Ben sen iyiyim Allah'a şükür.
İyi miyim?
Siz de iyisiniz.
İyi çok şükür. Seni gördük.
Sizi gördük daha iyi olduk.
Ha, yani öyle olduk, öyle olduk.
Ha.
Ha.
Seni gördük daha iyi olduk.
Aksi diyorlar acık senin için.
Tabii canım, biraz aksiyim diye ben.
Niye öyle aksisindir?
Hepsinin ablası olduğum için aksi olmam gerekiyor be.
Çok geçimsiz diyorlar o.
Belli mi olur bu iş tabii geçimsizin.
Çok bağırıp çağırıyor diyorlar.
Bağırın, çağırın, kavga ederin.
Hiçbir işi beğenmiyor diyorlar.
Beğenmen.
Sanki kendi çok biliyormuş da diyorlar.
Öyle derim ben.
Nasıl öyle ederim ben, ne demek?
Canım ben biliyorum da ediyorum. Bilmişsem edemem.
Hiçbir şey beğendiremiyorum sana konu komşu.
Bildiğim beğenmem ben.
Herkes çekiniyor senden.
Tabii korkmaları lazım.
Seni gördükleri zaman yollarını değiştiriyorlarmış.
Değiştirmesi gerek.
Allah gelinine yardım etsin diyeceğim varsa.
Aman aman gelin melini lazım değil.
Yok mu gelin?
Gelin iki tane var hem bir tane olsa iyi ya.
Neredeler?
Evinde herkes evinde benim.
Buralardalar mı? Kuyucudalar mı?
Yok. Biri ayrıldı gitti, birinin kocası öldü evinde.
Allah rahmet eylesin.
Ha.
Ayrılıp giden senin çenene dayanamamış.
Herhal öyle.
Herhal değil, herkes öyle diyor bütün köylünün dilinde.
Ne yapalım anam Allah.
Gelini tutamadı yanında, kaçırttı diyorlar.
Kayın olunu da dilin uzun olmayacak mı? Elbet dilin uzun olacak.
Olur mu canım, kısa dilli kaynanalar da var Mehmet.
Ya olmaz. Olmaz. Ben kayınlamdan çok çektim. O da çeksin benden.
Olur mu canım, sen çekmişsin. Niye aynı eziyeti geline yaptırıyorsun?
Olmaz, olmaz. Her şey yakışır.
Peki kaynananız size eziyet etmeseydi siz de geline eziyet etmeyecek miydiniz?
Ama etmem gerekti.
Niye?
Söylemem gerekti. Söylettirmesin kendine.
Nasıl söylettirmesi kendine?
Şunu şuradan al dedim çabuk etsin. Ben daha çabuk ediyorsun. Bir işi hemen hudan koç veriyorsun, ediveriyorsun. O da etsin. Tembel tembel gıngılı gıngılı edeceğine.
Gelin milleti öyle mi? Kikirdeme! Gelin milleti öyle mi yapıyor? Kıngır kıngır fangır kıngır kongır.
Öyle diyorlar, öyle diyorlar ama ben öyle istemiyorum. Benim kızlarım kıvrak, ateş gibi.
Ben nasıl yetiştirdiysem onların da anaları
Ha, onlar da öyle olsun iste. Ha, ha, öyle olsun.
yetiştire yatsalarmış.
Öyle silamışmış, akıllı olsalarmış.
Yoksa
Yoksa işte böyle kuyruğu diker gider.
kuyruğu dikmemiş ki.
Ne yapayım gari?
Seni bırakmış gitmiş, terk etmişler.
Bıraksın varsın. Birini de bulurum. Oğlum sağ olsun.
Nasıl birini daha bulurum ya?
Bulurum.
Kuma mı alacaksın üstüne?
Neden kum alayım canım? O gider başkası geliyor.
Ha, istemiyorsa çeksin gitsin.
Ha. Evet.
Oğlun seviyor.
Oğlum sevmiyordu. Oğlum sevsi bırakırım ben. Oğlum sevdikten sonra ben başımın üstünde yeri var.
Oğlun da mı sevmiyordu?
Ha, oğlum sevmedi. Ondan sonra ayrıldık. Ne yapalım? Alın yazısı bulmuş.
Şimdi oğlan dul mu?
Oğlum geldi sana hoş geldin dedi.
Oğlun dul mu şimdi?
Hı hı.
Dul.
Gelin boşadı oğlunu.
Gelin boşadı bitti. Bir mahkeme. Bitti.
Gelin mi verdi mahkemeye?
Oğlum dedi.
Sen misin sebep?
Ana ben sebep mi olurum çocuğum hiç gar, öyle şey mi olur? Hiç sebep olmadım. İşte hepsi biliyorlar. Bak kardeşim söylesin.
Kardeşiniz mi?
Bu benim kardeşim. Hepsinin ablası benim.
Köyün ablası.
Köyün ablasıyım.
Aydın'ın ablası.
Ha öyle.
Ege yöresinin ablası.
Beni güldürmek için elinden gelen ediyorsun gel.
Yok canım, ne güldürmek için elimden geleni yapacağım.
Gülmeyeceksin işte.
Allah sen, Allah sen ya.
Bak.
Gülme canım sen de gülme Allah.
Dur. Neyaz Koç'un ablasıyım. Ayfer Koç'un ablasıyım. Nazmi Koç'un ablasıyım. Nihat Koç'un ablasıyım. Nedim Koç'un ablasıyım.
Ne kaynatıyorsunuz orada? Gelin bakalım ya. Gel bakalım abla.
Onlar gülmekten başka bir şey bilmez. Hadi hadi ben işim bakayım gari.
Dört koca dayanmamış.
Hı?
Ne?
Bilmiyorum.
Ne dediniz siz öyle koca moca dayanmıyor dediniz?
Hayır, ben bilmiyorum.
Ben biliyorum, ben biliyorum. O teyzesi. Evet.
Yeğeni. O yeğeni oldu.
Şu gördüğümüz Sezer Koç'un dört tane, tam dört tane koca eskitti.
Ne? Korkuyorsunuz mu kendisinden?
Hayır. Komşumuz değil zaten, yakın değiliz. Biz yakın değiliz.
Siz?
Ben de yakın değilim.
Ama korkuyorsunuz.
Hayır, neden korkalım ki?
Hayır, korkmuyorum da ya.
Tap derken komşudan cesaret aldım.
Korkmuyoruz, korkmuyoruz. Kimse kimseden korkmaz.
Ahalinin
Tek Allah'tan korkuyoruz. Hiç kimseden korkmuyoruz.
ödünü çıtlatan, patlatan büyük bir cesaret örneği göstererek Sezer teyzenin yanına gidip Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır, hayır, korkmuyorum.
Allah'ım sen bugüne kadar işlediğim günahları affeyle ne olursun. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri hakkımızda her şeyi hayırlı eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri hakkımızda her şeyi hayırlı eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Sezer anne, hala, koca hala, güzel halacığım benim, tatlı dillim, maharetli halacığım benim, ağzından bal damlayan halacığım, canım halacığım benim.
Efendim. Hı hı. Anlat. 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 Hı hı.
4 tane koca eskitmişsin.
Tövbe de Allah korusun. O nereden çıktı hindi?
Hindi senden korkan ki görelim hemen kaçıyorlar.
Kaçıyorlar ondan.
Güle güle ablacığım.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Güle güle güle. Tabii bekliyoruz, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ufak ufak meydanı biraz bırak.
Olu her şey oluyor çocuğum.
4 kocayı eskittiniz.
Tövbe de tövbe de. Dört tane mi olur hiç canım? O nereden çıkmış?
Kaç koca geldi gitti?
Kocaları konuşma. Kocalar konuşulacak bir şey değil. Ne konuşalım? Allah emri o kadarmış. Niye edelim? Allah'ın emrinden gittik. Nasip böylemiş.
İlk evliliğinizden başlayalım mı efendim?
Gerek yok ya.
İkincisinden başlayalım.
Karıştırma. Olmaz onunla, olmaz. Öyle şey mi olur?
Üçüncüsünden başlayalım.
Allah rahmet eylesin.
Üçüncüyü ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Dördüncü
Allah korusun. Tamam gari.
ölmedi ama o.
Bitti yok. Dördüncü mü olur gari? O nereden çıkmış?
3 tane.
Ya, üçüncü Allah rahmet eylesin.
Üçü de mi öldü?
Öldü.
Allah rahmet eylesin. Neyle zehirledin öldü?
Ana.
Tövbe yarabbim, çocuk günah sokma beni. Allah'ın verdiği canı ben mi alacağım?
Estağfurullah. Dille zehirleme durumları olabilir mi?
Hayır, hayır, hayır. Öyle şey olmaz.
Adamı canından bezdirme.
Hayır, öyle şey olmaz.
Adamı hasta etme.
Olmaz öyle şey.
Adamı kanser yapma.
Olmaz öyle şey.
Allah ver onlara.
Hayır ve şer Allah'tan. Allah.
Evlendiniz, rahmetli oldu. Bir daha evlendiniz, o da rahmetli oldu.
Ha, Allah'ın emri neyse o.
Bir daha evlendiniz, o da rahmetli oldu.
Ha.
Ama üçünün de size gelip ölmesi biraz enteresan değil mi anne?
Allah. Ne yapalım Allah'tan geleni?
Siz kardeşisiniz.
Tamam. Başlayayım mı?
Evet.
Başla başla anacığım sen. Yap bir yandan.
Heh, ben bir yandan becereyim.
Becerirsin anacığım. Pek aksi be senin ablam be.
Yo. Baksana burada çocuğu büyütmüş etmiş. Öyle bir şey yok.
Ah, iyi mi aranız?
İyi. Hı hı.
Anlaşır mısınız? Senin kardeşin de senin kadar becerikli mi?
Bir kardeşimizle kavga etmeyiz biz. Öyle bir şey yok.
Bak. Biz 7 kardeşiz. Hepsinin babalar, anamız, babamız üçü evlenip dur ama daha hiç birbirimizi tık demiyoruz biz. Malımızı böldük, tık demedik.
Baba üç evli.
Allah rahmet eylesin, hanımlar ölürüm.
Siz de babanızın kızı maşallah.
Ne yapalım? Allah'tan gelen razıyız biz.
Babasının yolunda
Hiç daha babamızın işte öldü gitti, mal böldük ettik sen demedik.
kavga mavga etmediniz.
Yok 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 yok. Öyle şey mi olur?
Ne koyacağız onun içine?
Çökelek.
Çökelek. Başka? Bir de maydanoz, dereotu.
Maydanoz, dereotu. Dereotu, karabiber.
Karışma işine şimdi bak bir şey söyleyecek.
Söylesin.
Bir şey söyleyecek. Karışmayın işime diyecek.
Hı, demez ki.
Size mi sorduk diyecek.
Demez ki.
Demez mi?
Demen demen o benden daha güzel biliyor.
Kim efendim?
Kardeşim benden güzel biliyor. Ne yapayım şimdi?
Olur mu canım, ben herkesin ablasıyım, en iyi her şeyi ben bilirim demedim mi sen az önce?
Dedim hele mi onlar benden güzel biliyorlar gari. Ben yaşlandım o kadar edemiyorum.
Yok canım. Neyin yaşlanmış seni?
Kaç yaşındayım bakalım biliyor.
Yaşlılık da çok güzel bir şey.
Ne yapayım?
Onu görebilmek de güzel bir şey.
Tabii canım, tabii. Allah herkese yaşlılığı görmeyi nasip etsin.
Tabii. Keşke benim kardeşim de beyim de öyle görseydim.
Amin cümlemizde, cümlemizde.
Senin bey de mi? Rahmetli mi oldu?
Evet.
Allah rahmet eylesin. Siz Allah rahmet eylesin.
Benim beyim kazadan öldü.
Evlendiniz mi bir daha? Ablanızın yolundan gitmediniz yani. Ablanız demedi mi size? Yavrum beyin öldükten sonra evlen istersen.
Kimse karışmadı.
Karışmayız birbirimizi biz.
Çocuklar o kapıyı bakayım.
Çökelek,
Maydanoz, ıspanak, dereotu hepsi var içinde.
maydanoz, ıspanak, dereotu. Biraz biber miber de var galiba.
Tabii canım.
Soğan var mı?
Soğan, biber hepsi var.
Onları öyle kat kat koyup üzerine mi çıkacağız biz gene böyle?
Hı hı. Niye de atam veren gülüm ben ona? Aman. Al.
Karışıyorlar, işine karışıyorlar senin.
Karışıyor oradan emelde.
Sezer Hanım işine karıştırıyorlar seni. Benden duymuş olmadı.
Ha? Olacak o iş şimdi bir da.
Yok canım.
Hemen.
Efendim?
Bizden kavga ediyor Sezer Hanım. Sezer neyle kavga ediyor, bizi acele ediyor.
Sizle kavga ediyor. Sen niye önüne gelenle kavga ediyorsun Sezer Hanım'la?
Hiç kavga etmem ben. Bir komşuyla da kavga etmem. Hiç. Öyle işte. Öyle geldik, öyle gidiyoruz.
Bakayım seslenmedim. Ben ona öyle ettim dedim. Bak öyle yaptı.
Nasıl yaptı?
Öyle yapma demiştim.
İyi gel, ben senin ettiğin gibi, senin ettiğin gibi unutuverdim kardeşim ben.
At üstünü şöyle demiştim ama yapmadı.
Yapmadı. Yanlış yapıyormuşsun. Onu böyle alıp olduğu gibi üstüne atman lazımmış.
Tabii kenarlarından atacaktık.
Diyor ki kardeşin, kenarlarından atacaktık. Niye
Ama unuttum ben.
Bağırma canım. Kızacak bir şey yok. Nasıl yapması?
Yani.
Hı? Sındırmış sizi biraz.
Bir şey yapmaz da öyle yap dedim, yapmadı. <laughs> Yapmadı.
Dilinde sadece yani. Ağzında yok. Bir şey yaptığını alıp sopayla dövecek hali yok.
Dedim ben sen ya biz kardeş kardeş hiç kavga etmeyiz. Biliyor musun? Öyle bir şey yok.
Geç göster anam doğrusunu o zaman.
Ne göstereyim gar bitti.
Geçti.
Var var biraz daha canım.
Olmaz, olmaz, olmaz. Evvela olacaktın o iş.
Geçti o gar geçti. Siz bana yap demediniz onu yap dediniz. Yap deseydiniz onu yapacaktım.
Olur mu canım, o oturuyor başında. Çok da iddialıydı. Her şeyin en iyisini ben yaparım. Ben bilirim. Ben ablayım. Burada herkesin ablasıyım. Ben anlarım bu işlerden. Deyince hani iddialı deyince biz de hani hakikaten o en iyi yapar diye. O bakımdan söyledik yani.
Hı hı.
Bu leğendeki hamur ne olacak?
Ekmek.
Ekmek mi yapacağız?
Evet. Ekmek.
Nerede pişecek bunlar?
Fırında. Sokaktaki fırında pişireceğiz. Evet.
Pişiririz inşallah.
Odun fırında pişireceğiz.
Hamur biraz kabarıyor galiba. Mayalı mı?
Evet. Tatlı maya.
Tatlı maya mı?
Evet.
Üç beş güzel bir araya gelmişler. Benim sevdiceğim yok arasında, yok arasında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.